Taş olmuş insanlar burada da onların bir geçmişini sizden bir bilgi alabilir miyiz?
E, nereden bileyim kardeşim ben?
Hikayesi ne oranın dayı?
Gelin kayalarını çektik abi. Hikayesi varmış ama anlatacak biri var mıdır dedik. Yok herhalde.
Ben anlattıracağım, inanmayacaksın.
Anlattır sen. Ben inanacağım.
Düğün olurken bir rüzgar çıkıyor. Aşağıda gelin damat belli.
Belli.
E, davulun olduğu yer belli. Bunlar hepsi taş olup gidiyor. otuz beş sene önce bir tane Yunanlı geliyor buraya.
Hı hı.
Çadırla geliyor, kayaları hep şey yapıyor, resim çiziyor şey olarak.
Tek tek tek.
Tek tek resim çiziyor. Bizim köylüler de yaşlı kadınlar şey götürüyor ona. Yiyecek götürüyor ona. Süt, ayran gibilendi. Çadır bir iki gün kalıyor orada, bir hafta gün kalıyor. Adam kayboluyor ortada.
Okul burada. Gece kalsan korkarsın yani. Okulu görüyorsunuz, terk edilmiş. Yıkılmış şu an. Anaokulunun son durumu bu şekilde. Nasılsınız?
Merhaba. Vay be.
Memnun olduk.
Tilki oraya gidin. Avrupa'nın en uzun asma köprüsü.
Çok memnun olduk. Çok teşekkür ettik. İnekler inşallah toslamaz. Korka korka geçeriz. Dağ bayır gidiyoruz. Gelin kayaları aşağıda bu arada. Şurada. Görüyorsunuz babam bataklığa soktu bizi. Asfalttan yürüyelim dedik. Yok. İlla bayırdan ineceğiz dedi. Alışmış bayırlara. Ne habersin? Garip garip şeyler yapmaya başladın. Soğuk vurdu galiba başına. Çiğdem mi topluyorsun? Şu çiğdemlere bakın. Oo. Abi bir kişi yürüyor oradan. Cin olmasın.
Kolay gelsin usta. Odunu kesiyorsunuz ya. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Çalışıyorsunuz maşallah.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Şöyle bir, bu köyü bir dolaşmaya geldik. Taş olmuş insanlar burada da onların bir geçmişini sizden bir bilgi alabilir miyiz?
Kanalımız var. Onun için bir bilgi.
E, nereden bileyim kardeşim ben? Onlar belki beş yüz senelik.
Evet.
Evet.
Hikayesi ne oranın dayı?
Efendim?
Ya, hikayesi ne oranın?
Ne bileyim ben nasıl hikayesini. Siz nerelisiniz?
Bursa'dan geliyoruz.
Bursa.
Bursa. Gezmeye geldik.
İyi, çok güzel.
Bir dolaşalım dedik bakalım köyün içinde.
Kimden öğrenebiliriz hikayeyi?
Hikayeyi. Ne bileyim ben şimdi nasıl anlattırırım size?
Bildiğin gibi anlattır dayı, ne olacak ya?
Anlattır.
Bileyim ben kardeşim.
<laughs>
İhtiyarlar, babalarınız anlatmıştır tabii. Burası böyle oldu, şurası şöyle oldu diye geçmiş. Nasıl rahatınız burada? Bu ev sizin mi?
Bizim.
Çok güzel yerdesiniz yalnız. Bahçeniz var.
Yok, çok yerde de var benim. İzmir'de de var evim. Üç, üç tane var evim orada.
Or oralı mısın? İzmir, İzmir'de mi oturuyorsun?
Yaz günleri buradayım.
Ne güzel.
Bak, bir ay gidip geliyorum artık.
Ne güzel. Ne güzel. Burada
Güzel, oksijen.
Yaşlılar bilecek bunları yaşlı.
Doğa çok güzel. Komşular bilir değil mi abi?
Bilir bilir yaşlılar.
Ama yok ki kimse dışarıda.
ya nerede bulacaksın burada yaşlılar artık? Yok ya.
Herkes evine kapanmış, soğuk hava.
Soğuk hava oldu.
Ama çok.
Ama dağ manzarası çok güzel karşıda, şuraya bakın.
O neden diyorum? Salırga'dan geliyor.
Sizleri fazla meşgul etmeyelim. Allah razı olsun.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin bakalım.
İşiniz rastgele olsun.
Hayırlı işler olsun.
Siz Bursa içinde mi oturuyorsunuz?
İçinde oturuyoruz.
İçindeyiz.
Yerlisi mi, göçmen mi?
Ben göçmenim. Bunlar orada doğdular.
Ha, nereden?
Ben İrdere'den Almalı köyündenim.
Almalı.
Almalı.
Almalı. Hepsini bilir.
yetmiş bir Haziran'da gittim.
A Almalı şeyi tanıyor musun Almalı'dan?
Yabalkova, Yabalkova.
Yavrum.
Yabalkoves.
Sebat Sebat.
Kim?
İstanbul'da.
Bunlar İstanbul'da
Almalı'dan Sebat da.
Sebat.
Sabat birbirini tanıyor musun?
Evet tanımıyorum ya. Biz onlar ben yetmiş birde gittim yalnız.
Tamam bu da Almalı'dan.
Bu Çubruka'dan var bir tane
Şimdi şeyde Fransa'da.
Çubrika'dan kim var?
Cemal abi var.
Cemal abi.
Tır sürer. Hep.
Yukarı Çubrika mı aşağı Çubrika mı acaba?
Tabii var.
Onu bilemez. İki çubrika var burada. Birisi yukarıdan birisi aşağıda.
Hı. Oradan ev aldı. Orada beş altı tane dükkanları var. Daireleri hepsi sattı. Oğlu yirmi beş yirmi altı senedir İngiltere'de. İş yerleri var.
Hmm.
Bayağı bir olmuş yani. O, orada parayı bulmuş orada o.
Evet.
Bu köy ne diye geçiyor ismi?
Köyün ismi.
Türk
Maşallah iyi ya.
A anam de şu yüksek evlerde. Anam daha iyi bilir.
Ama şimdi biz çalamayız ki kapıyı.
He yüksek evlerde.
Rastlarsak dışarıda birilerine sorarız bakalım. Biraz daha yürüyelim.
Allah razı olsun. Hadi bakalım hayırlı işler olsun.
Bunlar daha iyi bilir.
Sizi alakadar etmeyelim fazla.
Hadi bakalım. Çok teşekkür ettik.
Almalı'dan Sebat'ı bilmezsin demek Fransa'da o şu anda.
yok şey.
Tanımıyorum abi. Şey yapamam yani. Onlar ufaktır onlar.
O da sizi köylü.
Ben yetmiş üç yaşındayım aşağı yukarı.
Sizi köylü o da. Kaç?
yetmiş üç.
yetmiş üç elli kaç yaşlarında?
Evet. Onlar gençtir ya.
Ya.
Ben de erken de gittiğim için pek şey yapamıyorum ya.
İstanbul'da yaşıyor kendi.
Çıkaramadım.
İşte sigara mı içeyim?
Burada bol bol tavuk da edinirsiniz ya. Her şey olur burada.
Zaten merak olsun.
Çalışana Allah veriyor.
Merak olsun,
He?
Çalışmayana
merak.
Çalışmazsan bir şey yok. Hayat öyle zaten.
Tabii.
Çalışmazsan hiçbir şey yok. Her yerde başarıyı elde edebilmen için çalışman gerekiyor. Her şeyi çalışmakla kazandık zaten.
koca karı gezir bastı da oturduğu yerden kumandadır. Ben erkeğim ben sonuçta.
<laughs> Ya edecek tabii canım. O, o kadar onu hoş göreceksin yani. Ne yapacaksın?
Ha?
Onlar öyle ihtiyarlar yaşlandıktan sonra. Ya.
Bak bir abi daha geliyor.
Büyük, benim büyük olan o İzmir'de oturuyor.
İzmir'de oturuyor.
Oo.
Ben hep
Merhaba abi.
Merhabalar.
Nasılsın?
yakında hepsini tut soracağım bakayım.
İyiyiz Allah'a şükür be.
İyi Allah aşkına.
Bir dolaşmaya geldik böyle.
Gelin kayalarını çektik abi. Hikayesi varmış ama anlatacak biri var mıdır dedik. Yok herhalde.
Ben anlattıracağım, inanmayacaksın.
Anlattır sen. Ben inanacağım. Bir tane kişi inansın yetecek o. Evet, devam edelim. Meşgul etmeyeyim.
Devam edelim. Hadi kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Araba var mı?
Var, ta aşağıda bıraktık yolda.
Araba aşağıda.
Nerede var?
Ta aşağıki yolda.
Aha, alt tarafta.
Oradan bu tarafa geldik. Yürüyerek.
Orada tarafta bırakmışlar.
Biz buraya yolun nereden çıktığını da bilmiyoruz.
Sen anlatacaksın bize abi, hissediyorum. Öyle bir yok yok, sen biliyorsun.
Anlatayım.
Eller cepte.
Siz nereden geliyorsunuz?
Bursa'dan geliyoruz.
Bursa'dan ha, iyi.
Gelin kayalarına geldik daha önce de biz çekimler yaptık. on bin kişi izledi Gelin kayalarını. Tekrardan geldik. Üstteki köye, buraya ilk defa çıkıyoruz. Dedik bir de köylüden dinleyelim bakalım. Hikayesi nedir?
Merhaba, hoş geldin.
Mitolojik hikayesi nedir buranın hani?
Ha, bunu yaşlı atayı biliyor ya.
Yok ki kimse.
Vardır ama şimdi kışından kimse çıkmıyor dışarıya.
E kışın çıkmıyor kimse.
Hı hı hı.
O köy de çok güzel yerdeymiş. Biz ilk defa çıkıyoruz.
Manzarası falan müthiş. Karşıda dağlar var, şeyler var.
Abi burada yedi sekiz köy burada, okullar buradaydı. Tek okul vardı burada.
Evet.
Bu Oruzla, Ayfacık.
Ha, Horozla orası mı?
Oruzla burası evet.
Ha, Horozla'dan ben diyordu bazıları da.
Karşısı horozlarmış.
Yakınmış.
Oruzla.
Oraya
Horozlar karşısıymış
Evet evet.
girebiliyorsun değil mi?
bu arada, öğrenmiş olduk. Zimzelek de burası herhalde.
Evet, Zimzelen burası.
Zimzelek burası. Türkçe ismi Kırla.
Zimzelen. Kırla. Kırla.
Kırla. Kırla da Türkçe ismi köyün.
O televizyon kulası mı yukarıda?
Bu televizyon okulu evet.
Yukarıda bak onu.
Daha yukarıdaki mi?
Evet, yukarıda.
Direkleri var, antenleri var.
Televizyon antenleri yukarıda.
Televizyon da İzmir'de nerede?
El Çamış'la. Gaziemir.
Gaziemir'de.
Gaziemir'de.
Havaalanı.
Alt,
Gelip gidiyorsunuz buraya.
Evet evet. Evet.
Altıntaş'ta bizim enişteler vardı. O menfaatti artık da. İzmir Altıntaş.
Şimdi burada komünizm zamanında kan abi burada bu rayonda tek okul vardı burada.
Hı hı.
Ayfacık, Iklaca, Gabre, Oruzla, Akyeraltı, Tuzluk, Işıkla, Isakla buradaydı. Öğrenciler burada.
Hepsi buraya toplanıyordu.
Hepsi buraya toplanıyordu.
Oo ya, bayağı da büyükmüş yani burası. Tanıdık yer. Güzel yer.
Güzel ya, havadar.
İyi, seninle tanışmış olduk.
Müthiş bir yer.
Maneyle seni de böyle takip edecekler yani.
İsim nedir abi?
Seyhat, Seyhat Özgür.
Seyahat.
Ya.
Seyahat Özgür. Memnun olduk abi.
Ben de memnun oldum.
Benim kanalım var YouTube'da. YouTube bakar mısın bilmiyorum.
Bakıyorum bakıyorum.
YouTube'da Kırcaali yaz, beni göreceksin.
Kırcalı göreceğim.
Aha.
Şimdi burada gelin kayaları zamanında
Yakın çek, ses gelsin.
düğün o düğün olurken düğün buradan gelirken bir rüzgar çıkıyor. Gelin şeyi kalkıyor yukarıya.
Bak şimdi.
Yüzü kalkıyor. Ondan sonra Gelinin babası da yani damadın babası da bu akşam diyor geride ben gireceğim diyor. Ondan sonra burada gelin kayalar aşağıda gelin damat belli.
Belli.
E, davulun olduğu yer belli. Bunlar hepsi taş olup gidiyor.
Hikaye de güzel anlattı.
Hmm, hikaye böyle.
Hı hı.
Güzel.
Çok güzel. İlk defa bu versiyonu duydum.
Ha, ilk defa bu
Evet.
Evet.
kardeş verdi bize.
Şimdi burada aşağıda bir şey vardı. Bir taş var. Oyuk bir taş var.
Evet.
Bundan otuz beş sene önce bir tane Yunanlı geliyor buraya.
Hı hı.
Çadırla geliyor, kayaları hep şey yapıyor, resim çiziyor şey olarak.
Tek tek tek.
Tek tek resim çiziyor. Bizim köylüler de yaşlı kadınlar şey götürüyor ona. Yiyecek götürüyorlar. Süt, ayran gibilendi.
Tamam.
Çadır orada.
Tabii.
Ondan sonra çadır bir iki gün kalıyor orada. Bir hafta on gün kalıyor. Adam kayboluyor ortada.
Bak şimdi.
Evet, adam kayboluyor. Bir de evet, ondan sonra bir de bakıyorlar ki hemen o ateş yaktığı yerde taşın altından çıkarmış altını gitmiş.
Allah Allah.
E, hikayeleri görüyor musun?
Görüyor musun?
Gezen kişi biliyor. Şimdi bilen kişiler bunu çok iyi konuşuyor. Şimdi biz çıktık oraya kadar, oradan böyle gidiyoruz.
Bu yüzden zaten biz buraya gelip konuşmak istedik abi. Ekstra ne bulabiliriz? Yok bunlar internette hiçbir yerde yok yani.
Bunlar yaşlı tayı biliyorlar. Yani bu köyün yaşlıları ama onlar.
Ama sen de öğrenmişsin. Bayağı bilgi almışsın.
Sen de biliyorsun gene abi.
Yani yaşlılardan almışsın bilgileri.
Aslında baban bilir de.
Yok, babam burası değil.
Baban...
Babam buraya gelme.
Ha gelme mi?
İş güvesi, evet.
Tamam.
Anladım o zaman. İş farklı.
Anlaşıldı. Biz buradan dönebiliriz çocuklar.
Şey,
Biraz daha ilerleyelim mi baba?
Köyü
yukarı çıkın.
Hem köyü çekmiş oluruz.
çekelim görelim biraz.
Yukarıda okul var.
Aha.
İstiyorsan çıkalım okula doğru.
Tamam.
Çıkalım.
Tamam.
Çıkalım abi, sen de gel Seyahat abi, iyi olacak.
Sen Evet abinin yanında dur da hem konuşur belki.
Yok yok, siz önünüzde şey.
Şöyle çeke çeke gidelim. Sen gene aklına gelen bir şey varsa anlat abi.
Tamam oldu.
YouTube kanalımıza yayınlayacağız bunu. Let's Go Bro.
İnşallah.
dört bin üç yüz kişi bizi Facebook'ta takip ediyor.
Seni İzmir'de tanıyanlar sana e, tabii e, takip edecekler.
İzmir'de çok.
İzmir'den bizi takipçi çok.
Bursa'da da çok. Bursa'da da çok. Benim akraba Bursa'da çok.
E, tamam, hepsi bu kanal senin için bulunmaz bir şey.
Oo. Evet arkadaşlar. Seyahat abi değişik versiyonunu anlattı. Anlattığım hikayenin değişik versiyonu. Köyü de çekmiş oluyoruz.
Bunlar metal yer
Değişik değişik hikayeleri var.
Burada hep evler vardı. Şurada da evler vardı.
Bunlar.
Evet evet, şurada ev vardı, şurada ev vardı, şurada ev vardı.
Evler burada güzel, bahçeli.
Geniş bahçeleri var. Buradan bir buçuk iki milyon insan gitti buradan. Ya, kolay bir iş değil.
Tabii köyde yüz yirmi hane vardı bizim bu köyde. Şimdi kalı kaldı kırk hane.
Bizim Almalı'da, biz Almalı'dan yani ya İzmir'e yakın.
Biliyorum.
üç yüz elli hane vardı.
Orada benim asker arkadaşım vardı Almalı'da.
Kim o?
Mustafa. Logoyev'de okudu. Cephe'de beraber yedi sekiz kardeş. yetmiş dört.
Onu pek tanıyamıyorum. Ben yetmiş birde gittim, yetmiş beş Haziran'da gittim.
Ha.
Tanıyamam onu.
Burada birisi var. Bir teyze var ama.
Oraya ne yapıyorsun? İyi, iyi.
Merhabalar teyze. Kolay gelsin.
Ha, okula bak.
Okul burada yani.
Zimzelen köyü. Okul burada. Okulda gece kalsan korkarsın yani.
Bakkal var. Bak ne diyor.
Karma şeyden sonra. He?
Burası bakkal da eskiden.
Burası bakkal da eskiden. Şimdi tadilat var. Herhalde ev yaptılar.
Tadilatı yaptılar evet.
Okulmuş
Ev yaptılar.
Bu okul.
orası, okulmuş.
Okul tam böyle şeye yönelik yani bizim <laughs> diğer kanala.
Tam yerindeymiş. Alanı da büyük.
Gireceksin, çekeceksin. Okulun olduğu yeri görüyorsunuz. Terk edilmiş şu an.
Bu komünist idare zamanında bunlar ne, bu aralar pırıl pırıldı. O zamanlar.
Oho.
Güllük gülistanlıktı.
Kuşburnuları toplayanlar yok, hepsi çalılıklarda.
Ama Türkiye'de topluyorlar.
Çok fazla var.
Yukarı doğru ilerlemeye devam ediyoruz.
Köyün çıkışı zaten burası.
Şimdi çocuklar nerede okuyor abi? Nereye gidiyorlar okula?
Baykal'a gidiyorlar.
Okulu görüyorsunuz, terk edilmiş. Yıkılmış şu an.
Burası da anaokuluydu.
Çalışmıyor. Anaokulu da vardı. Anaokulunun son durumu bu şekilde.
Arka tarafı spor salonuymuş.
Spor salonu.
Arka tarafı da spor salonuymuş.
Evet.
Bu tarafı. Onu da belirtelim. Dağ tepeyi görüyorsunuz. Tepede T V antenleri var. Şöyle zoomlayayım. T V antenleri var, vericiler.
Bu arkada bu tuvaletleri vardı. Tuvaletlerin arkasında da tavşan mavşan bakılıyor.
Tavşan bakıyorlardı buralarda.
Evet. Okul, hayır. Bu tuvaletlerin arkasında.
Tuvaletlerin arkasında. Şurada yıkılmış yerler tuvalet. Onların arkasında da tavşan bakıyorlarmış.
Okula ait tavşanlar var, hayvan vardı.
Okula ait tavşanlar.
Okula ait.
Çocuklar sevsin diye mi?
Evet, evet.
Vay be.
Onlar çok yürüyor yani.
Anaokulunda.
Öyle değil.
Çok yürüyor tavşan. Bende vardı onlardan. Burası son olsun oğlum. Buradan dönelim.
Muhtarın evi de buymuş. Muhtarın evini çekmeden olmaz. Son kısım. Köpekleri görüyorsunuz. Bağlı mı değil mi göremiyorum da. Evet, son kısım böyle. Evet, Let's Go Bro olarak en farklı görüntüleri çekmeye çalışıyoruz. Gelin Kayalarına daha önce gelmiştik ama bu köye çıkmamıştık. Onun yanında bu kadar farklı görüntüler almamıştık. Bu sefer kayalardan yukarı tırmandık. Zimzelen köyüne geldik. Burada yaşayan insanlarla tanışıp köy hakkında bilgiler aldık. Daha detaylı bilgiler vermeye çalıştık. Evet, yolculuk devam ediyor.
Annem de hasta böyle git bir gör falan diye. Dün o tarafa geçtim.
Yaylaya çıktım. Ben dün de oradayım. Yaylaya çıktım. Sürmenle.
Sürmenler. Oraya geçtik geçen.
Dün oraya geçtim.
Orada Sürmenler'den biraz evvel gittiğim zaman şey var. Köprü var. Karşıya geçen.
He.
Arada üstünde.
Ha, o kadar ilerlemedik tabii.
İlerlemedik orası.
Şirokopol'de.
Şirokopore neydi o gittiğimiz yer dünkü gün? Sülmen şey, Yaylacık, Yaylacık.
Sürmenle.
Yaylacık işte orası aynı isim.
Yaylacık orası işte, oraya gittik dünkü gün.
Sürmenler. Güzel köy, çok güzel yer.
Evet.
Çek tavukları bak.
Var mı bu tip yerler abi ziyaret edebileceğimiz? Değişik. Turistik olur işte veya ilgi çekici olur.
Var. Çok da nereye tarif edeyim şimdi?
Perperikon'a gittik, Tatul'a gittik. Ben söyleyeyim.
Evet.
Hani bunlar harici gidebileceğimiz bu tarz yerler. Mantar kayalar var, oraya gittik.
Mantar gittik.
Oraya da gittik. Beli Plus. Oralara gittik.
Kaç çocuk var?
Tek olan var.
Ha, sağ olsun. Ne, ne iş yapıyor be?
iki bin marka verdiler zamanında.
Marka verdiler şuraya.
Şu evi iki bin marka vermişler mesela zamanında. Satılmış böyle bu fiyatlara.
Şimdi iki yüz marka bir şey alamazsın.
Kalmadı artık, marka kalmadı.
iki bin euro desen anca o kadar. Kaçtırabilir.
Nerede? Gözüm görmüyor. Sen görüyorsan çekiver ha.
Ver. Bak ağaç kakanı gördün mü?
Ha, şurada bir şeyler var. Çek.
Ama o kadar da yakınlaşmıyor.
Biraz daha yaklaş, yavaş yavaş uçurmadan. Ağaç kakan varmış da benim gözler kesmiyor. Abimin gözler keskindir. Çeksin bakalım eğer uçmazsa.
Uçtu. Gördün mü?
Uçtu mu?
Aha.
Gördü, uçtu bir şeyler.
Ağaç kakan.
Vay be.
Valla güzel oldu.
Doğa çok sağlam burada.
Memnun oldum. Senin gelmen iyi oldu yani.
Şimdi buralara baharda çok güzel olur. Yeşil. Görünmüş gibi.
Türkiye'ye dönmezsin ya kolay kolay. Üç dört ay sonra ancak.
Hayır be, pazartesi gidiyorum ya.
Ha. Dönmüyorsun.
Yeter.
Gidip geliyorsun herhalde abi.
Evet, öyle bir şeyler oluyor.
Aha. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Nasılsınız?
Hoş kardeşim.
Merhaba efendim.
Teşekkürler.
Nasılsın, iyi misin?
İyisin, nasılsın? Merhaba Necdet.
Merhaba, Raif Alper.
Serdar Deniz.
Onur.
Hoş geldin.
Memnun olduk.
Gezmeye mi geldiniz yoksa?
Köyü gezelim dedik. Bu gelin kayalarına geldik.
Oradan da buraya çıktık. Hadi dedik köyü bir dolaşalım.
Oradan da çıkalım dedik.
İyi yaptınız. Asıl memleket nere?
Köyü de çok beğendik.
Memleket babamın burası zaten.
Burası.
Ben Eldere
Almalı.
Ha iyi.
taraftan, Almalı'dan, Yağbakı.
Tamam, tamam, tamam oldu.
Biz Bursa'dan.
Biz Bursa'da doğduk.
Ha,
Ha, orada doğdular.
ha orada tamam.
Bursa'da nerede oturuyorsun?
Ana baba buradan tabii. Biz de buralıyız yani.
Tamam tamam, iyi, iyi, güzel.
Önce daha kat
Köy çok güzel. Köyü çektik.
İyi, iyi oldu.
Biraz hikayesini dinledik. Hikayesi var.
Hayır, biz de, biz de doğma büyüme buralıyız. Ama biz de İzmir'de yaşıyoruz.
Ha.
Aşağı yukarı yirmi beş otuz yıl oldu.
İyi, İzmir çok güzel ya.
İzmir güzel ya.
YouTube kanalı var benim.
Tamam güzel.
Onun için çekeyim dedim.
Tamam, takip ederiz, YouTube'dan bakarız.
Let's Go Bro. Kırcaali yaz çıkıyor.
Yere Kırcaali tamam.
Kırcaali yazdım, hepsi bizim videolar.
Hadi. Tamam tamam.
Göreceksin zaten. Var mı eklemek istediğin bir şey?
Yok.
Köyle alakalı olur. Hikayeyle alakalı olur.
Hikaye yaşlılar daha güzel biliyor.
Evet.
Yaşlılar daha güzel biliyor. Biz şimdi kafadan attım olmuyor.
Tamamdır. Anlattık bir şeyler ya. İdare etsinler bakalım. Karşıda bir tane köy var. Horozlar mı dediler?
Karşıda iki tane köy var.
Evet.
Horuzlar bir de Aybaşı.
Hikayede geçiyor o köy.
Hemen şurada, hemen şurada. Orası, orası bayağı büyük köy.
Hmm.
Hem gözükmüyor aslında, aynı yoldan gidiliyor, aynı şeyden.
Evet. Oraları da çekmek lazım aslında.
Aslında oraya gitsen orası daha güzel.
Daha mı iyi?
Ya bak şu karşıya gittiğin zaman şu köyden yeni kayalar direkt gözüküyor oradan.
Hı hı. Oraya gitmek lazım ya. Oradan da bir çekmek lazım aslında.
Çok güzel. Burada şu arka tarafta çok köyler var.
Hmm.
Küçük küçük yani.
Ha, insanlar şimdi bizden şeyi istiyor. Sürekli gel diyor, şu köyü çek. Dün Yaylacık'a gittik.
Tamam güzel.
Evet, burayı da söylediler önceden. Bir sene önce çektim ben buraları.
Aslında bir şey var. Bu Tilkiler diye bir yer var.
Tilkiler.
Ha.
Tilkiler.
Tilki oraya gidin. Avrupa'nın en uzun asma köprüsü.
Hadi ya.
Ya şimdi fotoğraflar var. Şimdi, şimdi geldi hadi yarım saat önce.
Bak tilkiler varmış. Avrupa'nın en uzun asma köprüsü oradaymış. Karşı taraftan gidiyorsun.
Ya. Ka Yok karşıdan değil. Kırcaali'den gidiyor.
Kırcaali'den mi gidiyorsun?
Kırcaali'den gidiyor.
Kırcaali'den gidiyorsun.
Şirokopole'den.
Ha.
Sürmenlerden.
Sürmenler yakın yani aşağı yukarı.
Yazdın mı çıkar Google'a zaten o herhalde.
Ya, ya, yazdım direkt çıkıyor. Aşağı yukarı on kilometre Kırcaali'den.
Tamam. Bu karşı köyden de bu kayalar gözüküyormuş güzel. Orayı da çekmek lazım.
Şuradan hemen zaten iki kilometre şeyden aşağı hemen dönüyor, sola dönüyor.
Bak bu asma köprü.
Oo, çok güzel. Drone'u da alıp gitmek lazım aslında buraya.
E şimdi az önce biz de Google'a girdik, bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılmış.
Yarın.
Öyle mi?
bin dokuz yüz yetmiş dörtte. Yarın oraya gideriz ya. Drone'u da alırız.
Ne, ne, Kayaları burası bunun?
Çekeriz.
Bilmiyorum aga, az önce söyledi ya.
Sürmenler karşında. Hı hı.
Hiç balık tutan görmüyoruz yasak mı
Balık tutan,
Çok çok.
balık tutmak?
hayır bak şimdi balık tutan çok.
Denk gelmiyoruz.
Hayır hayır, ben daha iki gün önce geldik biz.
Biz mi denk gelmiyoruz acaba? Yasak mı dedik?
Yasak
Şimdi dediğimiz yere gittiğiniz yere gittiğiniz yere o şeyde
Düşündük.
Bak Sürmenler, Tilkiler dediğimiz yer asma köprü.
Hmm.
Yani Kırcaali'den gittiğin zaman şey yazıyor.
Yalnız o ölen kişinin adam çeşmesine gidelim mi?
çeşmesi var, evet.
Hmm.
Sürmenler.
Bak sen
Sürmenler.
Sürmenler'e gittiğin zaman zaten baraj aşağı yukarı otuz beş kırk kilometre
yakın buradan buraya kadar geldik.
Hadi ya.
uzunluğu ya.
Vay vay vay.
Bak şimdi bak.
Arabayı ta aşağıda bıraktık. Ana, ana yolda ta aşağıda.
Mesela göstereyim de istersen çekiyor mu çekmiyor mu?
Hmm.
Hepten aşağıda bıraktık. Çatının üstünde.
Heh.
Burayı bilmiyoruz ki biz.
Şimdi gözükmüyor, ne gözükmüyor?
Araba nereden çıktığını bilmediniz.
Bak te, te bakma biz de gittik dedim.
Ha.
Olmasa ben sizi bırakayım arabaya gelin.
İki gün önce.
Zahmet olur sana da şey yap. Yok.
Ne açmadı te. Te dün, dün çıkardı aşağı yukarı yirmi beş kilo şey çıkardı, balık çıkardı.
Vay.
Balık da fotoğraf.
Burası tam balıklık yermiş zaten ya.
E biz biz he biz ya ya büyük.
Deniz gibi orası. <laughs>
He. Aga şimdi aga orada, aga orada devamlı orada.
Balık merakı var o zaman size.
Aga yirmi dört saat orada.
Vay be, iyiymiş valla. İyi, güzel.
Deniz Market'e selamını söylerim ya.
Evet, Akdeniz. Hı hı.
Akdeniz.
Bursa'ya ben geldim ya, bizim akrabalar Bursa'da.
Aa, ne tarafta acaba?
O göçmenler mahallesi neresi bu?
Bursa
Kestel'de mi?
Ya Kestel,
Görük de var, Kestel
Kestel.
Kestel, kö Görükle.
var.
Ya.
Bizim göçmenler orada zaten hep sürekli.
Gidelim.
Bu şeyde.
Ya bayağı aşağıda.
Orada köprüsünde.
Aha. Alo.
Hadi bakalım.
İyi basın abi, tek yürüyoruz. Ha.
Gelin Kayaların arkasındaki köyü çektik. Zimzelen köyünü.
Ya ben ne bileyim artık ya.
Şimdi karşı tarafa Horozlar diye geçiyordu herhalde. Horozlara gideceğiz. Orayı çekeceğiz.
Ayfacık orada.
Ayvacık da varmış orada. Oradaki köyler çok güzel diyorlar. Bir de gidelim bakalım oralar nasılmış. Oraları da bir çekelim. Gösterelim herkese, görsünler.
Süper olacak.
İyi olacak.
Bilmiyoruz ki burayı oturttuğunu.
Bunlar bilmezler mi?
Bilmiyoruz ki biz. Bilmedik, tırmandık.
Şeyde hemen şurada buraya bırakıyorsun arabayı, hemen beş dakika buradan iniyorsun aşağı.
İyiymiş. YouTube kanalında izlemeyi unutmayın. Yaklaşık iki hafta sonra girer. Birçok yer çektik biz.
Aha ya ya tamam tamam.
İki hafta sonra göreceğiniz orada. Gidelim bakalım.
İyi oldu ya, güzel oldu.
Gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Geç kalmadan oraları da bir çekelim.
Yok yok tamam. Oradan zaten burası çok güzel gözüküyor. Görüntü süper.
Evet. Drone'la çektim ben burayı. Ama bir sene oluyor tabii. Bir buçuk sene oluyor yani. Drone'la çekmiştik. Çok memnun olduk. Çok teşekkür ettik.
İyi günler, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Tekrar hoşça kal.
Hadi. Hadi görüşürüz.
İnşallah görüşürüz bir şekilde gene.
Ya. Görüşürüz görüşürüz. Burada o görüşürüz. Öte görüşürüz.
Çok teşekkür ettik abi.
Fark etmiyor tamam. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Çok sağ olun. Evet, Let's Go Bro olarak Gelin Kayaları'nın arka tarafına geldik. Gelin Kayaları'nın içinden geçerek çok detaylı bir şekilde çekip tepedeki köyde, Zimzelen köyünde gördüğümüz gibi birçok kişiyle tanıştık. Köyün hikayesini biraz onlardan dinledik.
Hadi hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Görüşmek üzere.
Kolay gelsin. Onlardan dinledik. Şimdi karşı tarafta Horozlar diye bir köy varmış. Gelin Kayaları oradan çok güzel gözüküyormuş. Oradan da çekeceğiz burayı. Aynı zamanda çok güzel bir yer söylediler. Bulgaristan'ın en uzun asma köprüsü. Tilkiler köyündeymiş. Oraya da gideceğiz. Orayı da çekeceğiz. Haydi let's go. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Aşağıda elektrik santrali gibi bir şey var. Babam inat etti. İlla burada bir yerde iniş vardır dedi. Biz aşağıda gördüğünüz asfalt yoldan gidelim dedik. Yok dedi. Oradan değil dedi. Buradan inelim dedi. Biz yoktur dedik. Bakalım var mı yok mu? Bakacağız. İnekler inşallah toslamaz. Korka korka geçeriz.
Yalnız böyle de bir manzara olmaz arkadaşlar. Keşke drone'la tekrardan çekim yapsaydım. Şuraya bakın. Gelin kayaları aşağıda bu arada. Şurada. Dağ bayır gidiyoruz. Buradan nereden gideceksiniz? Uçurum değil mi ya? Şöyle bir manzarayı tekrardan çekeyim. Çok güzel manzara var. Biraz dik bayırdan ineceğiz bakalım. Yuvarlanmadan, gombaklanmadan inersek iyidir. Dik yani, şakası yok. Gombaklandın mı? Gözünü açarsın derede. Düşersen YouTube'a konu olursun bak. Kaya kaya gidecek gibisin. Dikkat et. Çok taş falan var ya. Görüyorsunuz babam bataklığa soktu bizi. Asfalttan yürüyelim dedik, yok. İlla bayırdan ineceğiz dedi. Alışmış bayırlara. Vazgeçemiyor. Bak mont da gitti, gördün mü? Kaç para masraf açtı bize. Ah. Öyle de sokmasın seni. Çok sokuluyorsun. Arı peteklerine.
Nerede var petek metek?
Yok ya, petek değil o.
Görmüyor
Oyuk.
Ağaç kakan oynar ya.
Arı peteği diyor da. Ne habersin? Garip garip şeyler yapmaya başladın. Soğuk vurdu galiba başına.
Çiğdem.
Ha?
Çiğdemler topluyorum.
Çiğdem mi topluyorsun?
Ya.
Hadi şu bataklıktan kurtulalım, soktun bize.
Ben korktum, şimdi aşağı ineceğiz zaten.
İnşallah. Bayır domuzu gibi geziyoruz. Beni gözler görmüyor ki, ondan görmüyor. Şu çiğdemlere bakın. Oo.
Aha.
Çok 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 şuraya bakın, rengarenk. Pıtrak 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 pıtrak.
Şuraya bak, şuraya, şuraya. Çayır, çayır.
Of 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 of. Bakın içiniz açılsın.
Ne be? Kökünden mi çıkarsam yoksa tarlaya dikme.
Şuraya bakın. Her yer çiğdem çiçeği, görüyor musunuz?
Kökünü çıkaran mı?
Onları yasak.
Hayır ben ne yasak
Gör tohumu buradan oraya taşımak.
Hayır be sen de ya. Balkonda yetişiyor bu şey bu be. Ne
Abi bir kişi yürüyor oradan. Cin olmasın. Başka da kimse yok. Nereye yürüyor öyle? En sonunda dere tepe düz gidip arabaya ulaştık. Gelin kayalarını çektik ama epey de zorlu oldu yani. Let's Go Bro dere tepe dinlemiyor. Let's Go Bro her yere gidiyor. Bulgaristan'ı karış karış çekeceğiz. Çekilmediği şekilde. Bu şekilde tırmanıp da çeken daha önce görmedim. Drone'la çeken bu şekilde kapsamlı görmedim. Evet, farkımızı yaratacağız. Çekimlerimizi yapacağız. Let's Go Bro'yu takip edin. Bize destek verin. Yorumlarınız, beğenileriniz bize güç veriyor. Daha fazla yerlere gidip en güzel şekilde görüntüleyeceğiz. Let's Go Bro'dan bugünlük bu kadar diyecektim değil. Horozları da çekeceğiz. Ondan sonra tekrardan devam edeceğiz. Haydi let's go.